Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yine büyük bedava karşınıza geçer demek isterdim ama bu sefer normal bir oyun değil arkadaşlar. Adamlar yapmış yani. Evet arkadaşlar, konuşan Tom, konuşan Tom, konuşan Tom da konuşan Tom. Tom günde 79 sandviç yeme rekoruna sahip Pink. Evet, beyazlar Tom. E4, E5, A4 ve at B6 çok büyük bir merkez piyonunu isteyerek oyuna devam etmiş. Artık sürekli izole bir piyon yandı ve burada Hank sandviç savunması. H4, H5 ile kale önündeki piyonlar şöyle devam etmiş ve at C3'ü de ve at C6 ve arkadaşlar at F3, file 7, B3 kısa rok. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Devamında fil D3 oynanmış. Tom tarafından iki taraf herhangi bir taş almadı ancak büyük hatalar da görebileceğiz. Daha sonra da at B4 ile devam edilmiş oyunu ve at G1 birin ardından gelişim tempo kaybıyla beraber at D3 ile fil verilmiş arkadaşlar. Şah E3 ve arkadaşlar at bu da alınmamış. Tom dünyanın en kötü hatalarını yapıyor. Bir büyük ustanın yapamayacağı gibi arkadaşlar at B5 ve A6 burada at gitmek üzere, bari diğer atı gitti. Bunu da korusun. Bu atı gelişim kaybı yaşadı. Bunu da korusun, gelişim kaybı yaşatmasın. Azıcık şöyle koysun, bir şeyler yapsın yani. Dedi ama dinlemedi. Çünkü at E3'ün ardından gördüğünüz gibi B6 olmuş ve C4 at arkadaşlar at G4 ve at C2 A5 oynanmış ve burada yine piyon durdurulmuş çünkü diğer oyunlar bize biraz sıkıcı gelebilir diyerekten oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdiki hamle at A3 file altının ardından şah B3 ile ve evet arkadaşlar at F6 geliyor. Geliyor ve şimşek gibi oturuyor. Şimşek gibi çakıyor. Bu hamle ne dersiniz? Böyle hamle yapılır mı dersiniz? Aha da yapılmış. At B3, at B3, D6 arkadaşlar. Evet. At G5, D5 ve L D5 Ama at E3, D6, at G5, D5, E alır, D5 ve arkadaşlar at E7'nin ardından yine bir gelişim kaybı Hank'ten ama bunun bir nedeni var. D3 ve at alır G5'in ardından at alır G5 şahın ardından C3 ile devam edilmiş oyuna atılmamış ve at E7'nin ardından dünyanın en büyük hatalarıyla at B5 gelmiş ve arkadaşlar C6 ya da oyun bitmek üzere gibi gözüküyor. Daha başta bitmiyor, şaka şaka. D alır. D alır. C6 fil C8 ardından burada Tom kaleye A2 yapmış güzel bir şekilde ancak fil C6 işi değiştirdi. Evet, D3 yapılacak birazdan. Gördüğünüz gibi at alır D3'ün ardından olanlar olacak arkadaşlar. Ve arkadaşlar at alır D3'ün ardından piyonda da fil desteklenir. Bakalım ne olacak? Bunlar arkadaşlar bir dakika. Evet. Evet arkadaşlar. At C7'nin ardından. At C7'nin ardından bakalım. Şimdi ne olacak? Kale C8, at D5 ve kale C'nin ardından B4, K D7, kale D7, B aldı. B aldı. C5'in ardından arkadaşlar pat diye gündeme oturan kale A. Kale A7 ne diyeceksiniz anlayamadık. Fil F4'ün ardından F6, fil D3 ve B alır C5 ile oyun sonuçlanmak üzere gibi gözüküyor. Daha çok var. Vezir F3. Vezir F3 arkadaşlar. Kale B7, kale F1, kale C7, kale B1, kale. Lan bu kötü ne gelir? Kale A7, kale C2, kale B7, kale D1, F5. Arkadaşlar bu ne demek? Bu nasıl bir oyundur? Şahın buraya hareket edemeyeceği. Bakın gösteriyorum. Şahın bir önüne hareket edemeyeceği, bu karelerle hareket edemeyeceği bir dünya var mıdır? Arkadaşlar böyle bir dünya var mıdır sizce? Gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yapsanız ne etseniz böyle dünya bulamazsınız diyoruz ve devam ediyoruz. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Hoşçakalın. Evet, kötü bir şakaydı. Arkadaşlar evet. Fil A3 ile devam ediyoruz oyuna. E4, Vezir F4, G6. Tom'un nasıl burada büyük hatalar yaptığında nasıl? Neyse.
Biz fil D3, fil D6, at C3 ve fil F4 şahtan sonra arkadaşlar vezir gitti. Vezir boşa konuldu. Fil F4 ve kale alır F7, kale B F7, at B5 ve fil C8 ardından D4, D4 F3. Arkadaşlar vezir çıkarmak istenmemiş tabii ki de çünkü burada zayıf ayrık izole bir piyon var. Hızlı koşuyorum şu an arkadaşlar, üzgünüm. Arkadaşlar şimdi devam edelim. Kale B1 ardından burada E alır F2 şah F1 F1 vezir oynayalım ama önce F1 vezir şah, ancak arkadaşlar piyon F1 vezir şah vezir çok uzun olmadı çünkü kale alır F1 var. Fil 6 ile devam edilmiş gelişime arkadaşlar. Evet. C7 ile vezir çıkarmaya çalışılmış. Vezir istenmiş. Vezir isteyerek vezir çıkarmaya çalışılmış. Vezir C8 C R5 ardından birazcık hamle geri gidersek arkadaşlar. Şimdi diyelim C7 oldu. C7 ile vezir istendi. Şimdi tutup da arkadaşlar dalamayız bu piyona. Çünkü burada at buraya, bu kaleyi kontrol ediyor. Bu yüzden dalamayız buraya. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Daha sonra C8, D alır C5, kale E7 ve şah C3 büyük hatanın ardından burada 3 piyon savunması, pardon arkadaşlar yanlış siteye girdik. Kale D7 at E3, kale E7 at D5, kale D7 at E3'ün ardından yine at kaçırmış gördüğünüz gibi kale E8 yapılmış ve burada arkadaşlar kale A2, kale R3 ve arkadaşlar bitmek üzere oyun. Gibi gözükse de bakalım. Şah B2, kale D, kale D7 ve kale C2, fil B7, kale F C1, kale G5, fil alır R3 ve kale gitti. Ancak yan fil B7, kale R3 bekletilmeden B alır A5 ve 3 piyon yapısı bozuldu. İçeriye bir zayıf izole piyon da aldı. Arkadaşlar at alır G5 şaka gibi. Bu kale, kale A2, kale E4 anlamına gelir. Piyon toplama kampanyasıyla beraber bir şahla bırakılmak istenmiş. Bir şah iki kaleyle.
Evet. Şah G1 vezir çok da fazla oynamadı. Ancak <laughs> rakibi vezir gitti. Evet arkadaşlar, kale 4, kale D2'nin ardından burada vezir alır C7 ve bam. Evet, toplama kampanyasına başlayabiliriz artık. Artık arkadaşlar diyebiliriz. Artık bu at olmadığı için artık alabiliriz. Sıkıntısızca. Kale F1 vezir C8'in ardından olaylar gerçekten tuhaflaşmaya başladı. Kale C2 ve arkadaşlar burada F4, kale E2, F3, kale E8'in ardından. Şimdi burada bunu yapılmış da ne haddine ne yapılmış? Arkadaşlar bu kaleyi almamız lazım vezirle tabii ki de, çünkü öbür türlü şah gider. Vezirle D8 yapılmış. Tek hamle kale F3 ve atı F3'ün ardından tabii ki de E alır F3, G alır F3 ve arkadaşlar vezir F8, şah B2, vezir C8, şah B2'nin ardından vezir C8 ve F4, vezir C5 şah ve burada piyon toplama kampanyası bitirilmek üzere. Şah E1, vezir F5 ile devam edilmiş. Şah D2 ve fil vezir F4 şahla en büyük kampanya başlatıldı. Şu iki vezir çıkmak isteyen piyon da halledilirse bitti bu iş. Zaten bu piyon düştü. Bunun hakkında konuşmaya gerek yok. Böyle yapar en fazla. Ama yapılamaz. Şahla önemli oyun. Bu hiçbir şey yapamaz. Bu düşer oyunu başta. Şah C3, vezir D6 ve arkadaşlar şah D3'ün ardından fil A6 işleri değişti. Yani fil C6 işleri değiştirildi. Gerçekten çok zayıfladı bu arkadaşımız. Şah A2, vezir D4 ve C5'in ardından bu piyon toplama kampanyası sona erdirmek istermiş ama tabii ki de alınabilir. Vezir C5'in ardından şah B2, fil A4 ve burada Tom yapabileceği neredeyse hiçbir şey yok. Sadece şah A1 yapılmış. Vezir C1 şahın ardından da burada Tom oyunu terk etmiş. Çünkü birazdan bu kareye gidecek ve fil, çünkü birazdan arkadaşlar bakın çizgi üzerinde göstereyim. Çünkü yapabileceği tek hamle bu. Evet, A2 kalesine gidecek ve burada da fil B3 mat tehdidi var arkadaşlar. Neden bir mat?
Şimdi gidip oradan alabilirsin. Tabi isteğine bağlı ama kale böyle şah çeker. Kaçamazsın. Hiç her şey biter. Oyununa veda edersin. Bu yüzden arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bu şekildeydi. Önemli bir oyun inceledik. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi matı görmüş Tom ve oyunu terk etmiş. İlk defa sandviç makinesi Hank bu büyük usta Tom'u alt etmiş. Gördüğünüz gibi çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, bir şeyler.